No Filter'a seçildim. O kadar heyecanlıyım ki bakalım içeride neler olacak.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Böyle buyurun.
No Filter'ın ikinci sezonunda yine muhteşem bir bölümle daha karşı karşıyayız. Bugün konuğumuz Hülya Hanım. Hülya Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hülya Hanım biraz bugün heyecanlı.
<laughs> Evet.
O heyecan olunca biz de heyecanlı oluruz, ekip de heyecanlı oluyor. Şimdi Hülya Hanım, siz No Filter'e başvurdunuz. No Filter ekibi de sizi izledi ve bana getirdi.
Evet.
Dedi ki hocam muhakkak Hülya Hanım'ı biz buraya konuk etmeliyiz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz başvurduğunuz için. Biz de sizi buraya aldık. Şimdi sizin dilinizden, herkese bunu ben soruyorum ama Hülya Hanım'ın da dilinden No Filter'e neden başvurduğuna dair öz bir açıklama istiyoruz.
Hı hı. No Filter'ı uzun zamandır zaten takip ediyordum, izliyordum. Çok güzel değişimler oluyor ve çok doğal değişimler oluyor. Ben de hep doğallıktan yana olduğum için o yüzden sizi tercih ettim. Yani sizin,
Yani dediniz ki No Filter'e bir başvurayım.
evet, No Filter.
Peki şikayetiniz neydi? Ben biliyorum, o videoyu ben izledim ama.
Şikayetim göz kapaklarımdan rahatsızlık duyuyorum böyle.
Peki anlatın bana, göz kapaklarınızla ilgili bu hikaye size nasıl No Filter'a konuk olma noktasına getirdi?
Ben kendimi böyle çok genç hissediyorum. Böyle çok iyi hissediyorum.
Burada genç yani aslında Hülya Hanım 45 yaşında değil mi?
<laughs> Evet, 45 yaşındayım. Hissediyorum ama bazen böyle yorgun olduğumda böyle gözümde bir ağırlık yaptığını hissediyorum.
Düştüğünü.
O da beni çok rahatsız ediyor.
Şimdi göz çevresi Hülya Hanım, bu aslında hepimiz için de geçerli. Bizim yüzümüzde aslında insanların bizde ilk fark ettiği yer. Hatta şöyle söyleyeyim, pandemi dönemi maskeli olduğumuz için göz çevremizin tek fark edilir olduğu yer olduğu önemli.
Evet, evet,
Yani onun için göz çevremiz bizim aslında karşımızdakine hislerimizi anlatırken, ifademizi anlatırken ve gençliğimizi ifade ederken ki en güçlü yer.
evet,
Onun için göz çevresini gençleştirmek ya da göz çevresiyle ilgili bir yıllanmışlık problemine sahip olmak gerçekten bizde aynada her baktığımızda bize böyle bir olumsuz yansıyor, bizi yorgun gösteriyor, bizi yıllanmış gösteriyor ve nihayetinde No Filter'e katılmanız için size bir sebep olmuş.
evet, evet. Kesinlikle. Ve gerçekten de çok doğal yapıldığı için de özellikle sizi tercih ettim. İnanılmaz güzel işler olmuş. Çok beğendim.
Süper. Şimdi No Filter'daki zaten şeyde Hülya Hanım, biz No Filter'ı yapmamızdaki sebep aslında bu plastik cerrahi, estetik cerrahinin bu mucizelerinin aslında insanların sandığı gibi doğal olmayan, fake, yapay sonuçlara çıkmayacağının da bir ispatı olması ve bunun da benim felsefem üzerinden anlatmak için yola çıktığımız bir hikaye.
Evet, evet. Evet, ben ondan emin oldum. Evet, evet.
Bu anlamda No Filter'ı tabii ki size bu işlemlerin doğal ve güzel gelmesini sağladıysa biz de bu görevi No Filter ekibiyle birlikte hepimiz bu misyonu da bence yüklenmiş ve başarıyla tamamlamış oluyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim. Gerçekten de öyle. Ben inanılmaz böyle hani çok böyle heyecanlıyım zaten fark etmişsinizdir. Hani yüzümdeki değişimden gerçekten çok korkuyordum ama sizin bu videolarınızı izledim, No Filter'ı izledim. Orada emin oldum.
Şimdi tabii ki ben Hülya Hanım'ın planladığımız ameliyatının olası sonucunu yüzünde öngördüğüm için çok çok güzel bir sonuca gideceksiniz. Wow diyeceksiniz yani.
Ya <laughs> eminim ondan.
Şimdi o zaman biz sizinle ilgili neler planlayacağız? Ben sizi içeride yanda müdahale odasına alacağım. Orada küçük bir muayene yapacağım.
Tamam, tamam.
Birlikte işlemin detaylarını konuşacağız ama ne planlayacağız? Biz aslında Hülya Hanım için bir göz çevresi estetiği planlayacağız. Bu ne demek? Hülya Hanım işte o videoda da bize anlattığı hikayeler, kaşının düşmesi, göz kapaklarının birikmesi ve sarkması, alt göz kapağının gevşemesi ve oluklanması ve orada boşalması.
Evet,
Tabii biz şimdi neler planlıyor olacağız bu problemlere karşın? Biz size endoskopik bir kaş askılama planlayacağız. Bununla birlikte bir üst göz kapağı ameliyatı planlayacağız. Alt göz kapağı ameliyatı planlayacağız.
Ve kendi karnınızdan küçük bir yağ alacağız ve bu yağı göz çevresinin gençleştirilmesinde kullanacağız. Onu da kök hücreden zengin kullanacağız. Kök hücreden zengin yağ enjeksiyonlarında hasta hem bunun hacim anlamındaki farkındalığını yaşayacak hem de uzun dönem için söylüyorum, göz çevrenizin cildinin de çok kaliteli bir noktaya geldiğini şahit olacaksınız.
Çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım, şimdi yan tarafa geçiyoruz. Hülya Hanım, şimdi bizim meşhur koltuğumuzdasınız. Şimdi ameliyatınıza dair detayları planlayacağız, tamam mı? Şimdi ameliyatınızla ilgili şöyle ben hafif başınızı çevirerek göstereceğim. Şimdi biz o aynada gördüğünüz hani zamanla benim kaşlarım hafif düşmeye başladı diyorsunuz ya, bakın aslında bu hareket, yani yüzümüz bizi yukarıya doğru hafif almalı.
Evet.
Bu göz gençleştirme için olmazsa olmazlardan bir tanesi. Bazen kaşımızı çok yükseltmek değil hiçbir zaman ama kendi doğal pozisyonuna doğru taşımak ya da düşmesine engel olmak da bu ameliyatlardan amaçlarımızdan bir tanesi. Yani kaşlarımızı yukarıya doğru almak.
Evet.
Tamam mı? Hafif bu noktanın yukarıya doğru taşınması bize güzel bir etki kazandıracak. İki, bu üst göz kapağınızda yerleşen şeyler var ya, fazla dokular.
Evet.
Sizin o torbalanma olarak, evet, torbalanma ve ağırlık olarak gördüğünüz şeyler, onları almak ve onları bir miktar toparlamak.
Ağırlık, evet. Ağırlık veren gözlerime. Hı hı.
Bakın bu kaş kenarınızı görüyor musunuz? Bunun da zamanla bana biraz önce söylediniz ki göz kenarım eskiden daha yüksekti, şimdi düşmeye başladığını hissediyorum. Yani bunu da bir tık yukarıya kaldırmak.
Evet. Evet.
Ve bunu yaparken de yukarıya doğru bakın hafif. Bakın burada bir torbalanan yağ yastıkçıklarınız var. Aslında bu çoğumuzda vardır ve bunun altına yerleşen bir oluk var.
Evet.
Biz bu ameliyat sırasında da bu torbalanmış yağları repoze edeceğiz. Yani bu oluğun içine yayarak bu oluklanmayı hem azaltacağız hem de torbalanmayı azaltacağız. Belki buna kendi yağınızdan da bir miktar eklenebilir. Ve alt göz kapağınızdaki bu dokuyu bakın yukarıya doğru askılayarak sizi bir miktar daha bu anlamda pozitif etkileyecek.
Hı hı.
Gördünüz mü?
Evet.
Şöyle. İşte aslında bizim yüz gençleştirme diye bahsettiğimiz, özellikle üst yüzden bahsederken konuştuğumuz, göz çevresi gençleştirme diye bahsettiğimiz işlem. Hatta bir şey daha göstereceğim, onu şimdi fark ettim. Bakın bu iç tarafınızda da küçük yağ yastıkçıkları var. Bana dönerken fark ettim. Onları da bu ameliyat içerisinde kısmi alacağım. Böylece o dolgun hissi de zamanla yerleşen o dolgun hissi de sizden alarak daha genç ve daha fresh görünümlü, daha taze bir görünüm elde edeceğiz.
Evet.
Şimdi yüz gençleştirme ameliyatlarının içerisinde göz çevresi önemli bir yere sahip. Çünkü göz çevremiz hem üst yüzümüzde, hem üst göz kapağımızda, hem de alt yüzüm, orta yüzümüzün bir kısmında, alt göz kapağımızda yerleşik. Bazen daha ileri olgularda tüm yüz gençleştirme ile birlikte aslında bu ameliyatları yapıyorum. Ama sizin yüzünüzü henüz bu olgunlukta bulmadım. Yani yeterince sarkmamışsınız, ne güzel.
O süper.
Sadece göz çevrenizle ilgili kısmı yapacağız. Hülya Hanım, ameliyatla ilgili, her şeyle ilgili Hani şu ne olacak, bu ne olacak dediğiniz şeyler var mı? Lütfen bana burada sorun. Hem de merak edilen konulara ben de cevap vermiş olurum.
Evet. Zaten bir iki hafta boyunca herhalde sanırım dinleneceğim.
Yani iyileşmemiz aslında bir hafta 10 gün kadar. İlk hafta daha yoğun, evet dikkat etmemiz gereken kuralların olduğu bir iyileşme süreci yaşayacağız.
İlk evet. Hı hı.
Ama hastalar ilk haftadan itibaren, ikinci, üçüncü, dördüncü günden itibaren normal yaşamlarına sınırlı da olsa dönüyorlar. Siz de bunu yaşayacaksınız. Zaten biz de süreci sizinle birlikte takip edeceğiz.
Peki. Sonrasında şimdilik bu kadar.
O zaman ben birkaç tane merak edilen soruyu söyleyeyim.
<laughs> Tamam.
Endoskopik kaş askılamanın izleri saçlı derinizin içinde kalacak. Onun için izler belli olmuyor.
Evet.
Üst göz kapağınızdaki izler de katlantının içinde kaldığı için belli belirsiz olacak.
Evet, zamanla da geçiyor sanırım.
Evet, neredeyse belli belirsiz. Hiç kimsenin fark edebileceği izler değil.
Hı hı.
Alt göz kapağınızdaki izler de bu kirpik hattınızın hemen altından olacak.
Anladım. Evet.
Ve o izler de neredeyse ilk haftadan itibaren belli belirsiz bir noktada olacak. Tamam.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
<laughs>
Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. İyiyim.
Heyecanlı mısınız?
Evet, çok heyecanlıyım.
İşin doğası gereği biraz heyecan her zaman böyle işlerin başında oluyor.
Tabii ki de.
Merak etmeyin, rahat geçecek. Hülya Hanım'ın üst yüz gençleştirmesinin üstünden yaklaşık 4 ay geçti. İçeride bizi bekliyor. Hepiniz merak ediyorsunuz Hülya Hanım nasıl bir sonuca vardı. Şimdi birlikte göreceğiz. Öncesinde ben Hülya Hanım'la ilgili neler planlamıştık, neler yapmıştık. Hülya Hanım'ın yine öncesi resminin üzerinden değerlendirmek istiyorum. Hülya Hanım'ın yüzü, evet, genç bir kadın, güzel bir kadın ama yorgun bakıyordu. Ve özellikle göz çevresi, alt ve üst göz kapağı ve kaş hizası yaşına göre biraz düşmüştü. Biz neler planladık? Öncelikle üst göz kapağı ve kaş hattını yukarıya alan endoskopik kaş askılama planladık. Böylece küçük bir endoskopla Hülya Hanım'ın kaşlarını daha yukarıda bir pozisyonda sabitledik. Böylece daha dinlenmiş ve fresh gözükecek. Ve bu fark ettiğiniz üzere üst göz kapağındaki birikmeyi, sadece bu birikmeyi bir cilt birikmesi olarak düşünmeyin. Onların kas ayrışması var, küçük yağ torbalanmalarının aktif olduğu bir yer. Onları da yine dengeleyerek daha aktif, daha fresh, güzel, dinlenmiş bir üst göz kapağı noktasına taşıdık. Ve Hülya Hanım'ın fark ederseniz alt göz kapağında olukları vardı ve alt göz kapağı, kirpik ve yanak oluğu hattı çok uzamıştı. Yine biz üst göz kapağı ameliyatıyla birlikte alt göz kapağını askılayarak Aynı zamanda kendi bedeninden aldığımız yağları da bu bölgenin restorasyonunda kullanarak alt göz kapağı ameliyatı da yaptık ve sonuçları gerçekten çok başarılı oldu. Şimdi hafif bir yan resminde de bu yaptığımız işlemleri tekrarlamak istiyorum. Önce kaşının yukarıya askılanması, endoskopik üst göz kapağı ameliyatı, sonra üst göz kapağının alınması, içerideki küçük yağ pakilerinin, yağ yastıkçıklarının değerlendirilmesi ve onların da restore edilmesi. Sonrasında yüzünde bedeninden aldığımız yağdan zengin kök hücreleri yine alt göz kapağı hizasına koymak ve böylece alt göz kapağında sarkmış kas miktarını da buradan yukarıya doğru askılayarak bir alt göz kapağı estetiğiyle de birleştirmek. Böylece yaptığımız şey Hülya Hanım'ın tüm göz çevresini gençleştirmek oldu. Şimdi içeride bizi bekliyor dediğim gibi sonuçlarını birlikte göreceğiz ve kendi ağzından, kendi dilinden yaşadığı bu tecrübeyi bizlerle paylaşacak. Hadi geçelim. Bir No Filter'ın daha sonuna geldik ve Hülya Hanım'ı konuk ettik. İçeride Hülya Hanım'ın öncesi üzerinde yaptığım ameliyatları anlatmıştım ama endoskopik kaş askılama, üst ve alt göz kapağı ve yağ enjeksiyonu yaptık. Hülya Hanım, şimdi ameliyattan sonra yaşadığınız ve şu anki sahip olduğunuz bu güzel durum hakkında neler hissediyorsunuz? Lütfen bizimle paylaşın.
Kendimi çok iyi hissediyorum. İşte sabahları kalktığımda aynaya bakıyorum. Diyorum yani 15 yıl önce geriye gittim sanki.
Değil mi?
Çok çok.
O yüzünüzdeki yorgunluk silindi neredeyse.
Evet ki kesinlikle öyle oldu. İşte eşim bu durumdan tabii eşim de çok beğeniyor.
Evet, biz tanışmıştık eşinizle.
Evet.
O sizin yüzünüzdeki bu farkındalık hakkında ne düşünüyor?
<laughs> Tabii ki de onun da çok hoşuna gidiyor bu işlemler. O da çok beğendi.
Çünkü bunu niye söylüyorum? Erkekler özellikle hani bu estetik operasyonlarla ilgili eşlerinin geçirecekleri ya da geçirdikleri hep biraz ön yargılı ve biraz böyle daha konservatif oluyorlar.
Evet.
Şimdi sonuçlarının doğal ve şık olabileceği estetik ameliyatlarla ilgili eşler de artık hanımları destekliyor, kadınları bu konuda. Bence bu da önemli bir sürecin bir parçası.
Kesinlikle. Eşim zaten bu tarz şeylere o da biraz karşıdır. Bir de sevmez böyle çok estetik adına olan şeyleri.
Ama sizdeki sonuç hakkında
Kesinlikle, kesinlikle o da çok beğeniyor.
işte bu çok önemli bir şey. Yani bizim sadece kadınlar üzerinde değil, erkekler üzerinde de bu estetik algısının yapay oluşabileceği üzerine düşündükleri o argümanı bozmuş olduk.
Evet, evet.
Peki ben bunu takiplerinizde size sormuştum ama şimdi de sormak istiyorum. Süreçte herhangi bir ağrı, böyle konforsuz bir durum yaşadınız mı?
Asla yaşamadım. Yani herkes bunu soruyor bana ama hiç ağrım, sızım, hiçbir şeyim olmadı. Zaten bir hafta sonra ben işe başladım.
Gerçekten hiçbir şeyim olmadı.
Küçük ödemler, şişlikler bu işin doğal bir parçası.
Evet.
Ama en nihayetinde sonuca baktığımızda bunların çok kısa süreli, 1-2 haftalık süreçler olduğunu, hastaların bu süreçleri çok kolay ve rahat geçirebildiğini gördük. Biz sonucunuzdan çok memnunuz Hülya Hanım. Umarım siz de ve etrafınız ve çevreniz ve arkadaşlarınız da beğenmiştir. Şimdi No Filter'ı kapatmadan önce No Filter'ın klasik bir son cümlesi var, bir İngilizce cümle.
No. Evet.
Bunu söyleyelim birlikte ve kapatalım, olur mu?
Evet. Evet, söyleyelim.
No filter, no cry, yes clinicsbb.
No filter, <laughs> no cry. Yes Clinic SBB.